Selamünaleyküm. Adım Eyüp Fazıl. Bismillah. Düzenleden mesafeden kopart komutu var. Aktif değil şimdi. Evet. Şöyle bir çizgi çizdim. Şöyle bir dikdörtgen çizeyim. Bir çizgi daha şuraya çizeyim. Orta modunu kapatalım. Düzenleye geldik. Bakın mesafeden kopar. Tıkladım. Önüme şablon getirdi. Ee, bakın aktifliğini kaldırdım. Koparma noktasını olan mesafe burada otuz yazıyor. Tamam dediğim zaman otuz milim otuz milim ne yapacak? Ee, koparacak. Bakın. Tıkladım. Tıkladım. üç dört tane parçaya tıkladım. Sağ tıkladım. Çıktım komuttan. Bakın. dört tane her tıkladığımda ne yaptı? otuz birim kopardı. Bakın üç dört defa tıklamıştım. Evet, otuz otuz ayırmış. Sonuncusu da gördüğünüz gibi kendi kalanı. Evet, tekrar tıklıyorum. Burası yazdığım rakam kadar her tıkladığım yeri o kadar kopartır. Eşit parçaya böl ise tıklarsam bakın kaç eşit parçaya böleceğimi söylüyor. Diyelim ki dört eşit parçaya bölsün orayı. Tamam dedim. Geldiğim nesnemi seçtim. Sağ tıkladım. Şimdi burayı dört eşit parçaya böldü. Bakalım, silelim, göreceğiz. Bakın birinciyi sildik. İkinciyi sildik. Ve üçüncüyü sildik. Ve sonda dördüncü parça geldi. Bir daha tıklıyorum. Bakın eşit parçaya böl işaretini kaldırırsam bakın burada istersem mesela yirmi milimetre yirmi milimetre kopartabilirim. Çok basit basit. Tıkladım, geldim. Bakın yirmi milim yirmi milim ne yapıyor? Komutu bir daha şey yapalım. Mesafeden kopar. yirmi milim ayarladık. Tamam dedik. Nesneyi seçtik. Evet. Evet.
Bu nesne daha önceden seçmiş ve koparmışız bakın şuralardan. Ondan dolayı kopartmaya çalışıyoruz. Bakın kopartmış buralardan. yirmi milim yirmi milim. Ben tıkladıkça ne yapmış? Üstten kopartmış. Tekrar yapıyorum. yirmi milim yirmi milim. Tamam dedim. Bakın buralar hep yirmi milim yirmi milim az önce. Ben tıkladıkça ne yapmış? Kopartmış. Evet diyorum. Nesnenin başlangıcından itibaren koparttığı için. Evet. Nesnenin başlangıcından itibaren yirmi milim yirmi milim ne yaptı? Kopartmaya devam etti. Ben bastıkça nesnenin başlangıcından bakın yirmi yirmi. Bakın hatta şuradan devam edelim. Bakın kopartmaya devam ediyor. Evet. Kopartmaya devam ediyor. Bakın ben tıkladıkça dönerek yirmi yirmi ne yapıyor? Kopartıyor. Sağ tıkladım. Şöyle sile geldim. Bakın gördünüz mü buradaki yirmi milimi hemen kopardı. Şurada oraya kadar gelmemişiz. Burası tam çizgi. Fakat buralarda bakın görüyor musunuz? yirmi milim yirmi milim koparttı nesneleri. Evet, burada da mesafe vererek veya çizgiyi kaç eşit parçaya böleceğimizi vererek kopartma işlemini yapmaya çalıştık. Hayırlı Ramazanlar.